Merhaba dostlar. Bugünün konusu Yeni Zelanda, Yeni Zelanda mitolojisi, Maori, Maori halklarının mitolojisi. Maoriler değerli dostlar on üçüncü yüzyılda milattan önce tabii ki Büyük Okyanus'u geçerek Yeni Zelanda'ya ulaştıkları düşünülüyor. Burada bir garanti yok. Yeni Zelanda'ya ulaştıkları düşünülüyor, düşünülüyor ve bu insanların yaşamlarının temel felsefesini az önce aynı Dogonlarda olduğu gibi sevgi, merhamet ve insanlara, sadece insanlara değil, doğaya, yaşayan tüm mevcuda karşı saygı oluşturuyor. Buna, buna bu inanca Ahora ismini veriyorlar arkadaşlar. Üç tane önemli karakteri var bu insanların kozmolojisi, yaratılış mitolojisinde. Bunlardan biri Rangi, biri Papa, bir diğeri Ma, neydi ismi? Mau. Mau isminde üç tane önemli karakterleri var. Rangi gökyüzü tanrısı, Papa yeryüzü tanrıçası, Mau da bütün bu efsaneler, işte sağa gidiyor, sola gidiyor, ışığı getiriyor, ateşi getiriyor. Ana kahramanı diyebilirim. İşte Yunanlardaki Herkül gibi oraya gidiyor, savaşıyor, üç başlı köpeği öldürüyor falan, öyle bir kişi. Maori'lere baktığımızda, kozmolojisine baktığımızda, yaratılışına baktığımızda ne görüyoruz değerli dostlar? Maori kozmolojisinde, ama kozmolojiye geçmeden önce kısaca inanç sistemlerinden bahsedeyim. Çok detaya girmeden, çünkü animizm benzeri bir inanç sistemi var Maorilerin ve eğer YouTube kanalımı takip ediyorsanız Maorilerin, yani animizm nedir biliyorsunuzdur mutlaka. Doğadaki her şeyin bir ruhu olduğunu kabul ediyorlar. Doğaya karşı az önceki bahsettiğim üç temel ilkeleri var. Üç, bu üç ilkeyle yaşamlarını sürdürüyorlar. Sevgi, merhamet ve saygı. Sev, sev kardeşim, her şeye, doğadaki tüm mevcuda merhamet et ve saygı göster. Fark etmez, işte bir hayvan da olabilir. Yaşam tarzlarına da baktığımız zaman genelde bu insanlar animist bir toplum ve bu insanlar kabile bağları var. Devlet kurmamışlar hiçbir zaman. İnsanlar belirli totemleri vücutlarına da yapıyorlar. Bu totemler bu kişilerin neyini gösteriyor? Hangi kabileye bağlı olduğunu gösteriyor ve bu kişinin karakteristik yapısını, ruhsal özelliklerini gösteriyor ve ismini gösteriyor. Ruhsal özellikleriyle birlikte tabii ki statüsünü de elde ediyor. Çünkü Maoriler insanların her birinin farklı ruhsal özellikleri olduğunu kabul ediyorlar. Biraz fıtrat üzere yaratılmaya benziyor bu İslam terminolojisindeki. Ve herkesin bu fıtratla, yani bu ruhsal özellikleriyle toplumda kendine bir yer, yer bulduğundan, bir yer kazandığından bahsediyor. Yani öyle ya, herkes birinci adam olamaz.
Herkes işte ikinci, üçüncü, beşinci adamlar olamaz. Herkesin bir ruh yapısı var, herkesin bir fıtrat özelliği var. Bazıları mesela çok böyle milyoner, çok zengin olmak istemeyebilir. Yani adamın tercih meselesidir. Hatta bazı insanlar işte şeyde de göçebe bir hayat da yaşayabilir. İnsanların kendi tercihidir ve bunu ruhsal özelliklerine bağlıyorlar. Ve bu dövmeler, vücutlarına yaptıkları totemlerde bunlara işaret ediyor. Hangi kabileden, kabiledeki statüsüne ve ismine, yani ruhsal özelliği, karakterini de öğrenmiş oluyorlar. Yaratılışına baktığımız zaman kozmolojisine, Maorilerin inancına göre insanlar, yani dünya hiçbir şey, evren yokken Rangi ve Papa birbirine sarılmış haldeydi. Birbirine sarılmış bir vaziyette böyle yaşıyorlardı. Ancak çocukları bu karanlıkta yaşamaktan mutsuzdu. Çocukları mutsuzdu ve çocuklar aydınlığa ulaşmak istedi. Bir araya geldiler ve bir toplantı yaptılar. Dediler ki biz nasıl yapabiliriz, nasıl aydınlığa ulaşabiliriz? Çocuklardan bir tanesi Tane isimli olan çocuklara dedi ki annemizle babamızı ayırmamız gerekiyor. Bu her ne kadar çok önemli bir fedakarlık olsa da daha güzel bir şeyin meydana çıkması için gerekli olan bir fedakarlık diyor ve görevi üstleniyor. Annesi ve babasını ayırmak için babasını, yani Rangi'yi gökyüzüne doğru itmeye başlıyor. Babası gökyüzüne yükseldikçe ışık olmaya başlıyor ve annesi aşağıya doğru düştükçe artık bu yeşillikler, hayat canlanmaya başlıyor değerli dostlar. Ancak annesiyle babasının bu ayrılığından ötürü evrende duygusal bir boşluk oluşuyor. Annesinin toprağından insanı, Adem'i yaratıyor ve aynı duygusal boşluğu Adem de yaşamasın diye Adem'e bir de eş yaratıyor. Çünkü çoktan annesiyle babasını birbirinden ayırmıştı. Bu yönüyle baktığımız zaman yukarıya itilmesi mevzusuna tüm mitolojilerde bu şeyi görebiliyoruz. Hatta az önce bahsettiğim Dogonlarda da neyi görüyoruz? Kozmik bir yumurtaydı. Yumurta da zaten şey düşünün, yani birbirine sarılmış gibi düşünün. Kozmik bir yumurtaydı evren kırıldı ve ardından Big Bang'de olduğu gibi bütün evren, kainat mevcut, var oldu, meydana çıktı değerli dostlar. Şimdi Adem'i, yani ilk insanı yaratıyor ve eşini de yaratıyor. Tane isimli Maori ya da Tanrı, yarı melek artık neyse. Yarattıktan sonra bu dünyadan ayrılıyor ve dünya insanlığına da ne gibi bir görev veriyor? Yarattığı insanlara verdiği görev şu: dünyadaki dengeyi korumak ve tekamülünü arttırmak. Tek görevleri bu. Tekamülünü arttır, ruhsal tekamülünü arttır, dünyadaki dengeyi koru. Yani nedir? Dünyadaki dengeyi korumak, yeryüzünde bozgunculuk yapmamak. Baktığımız zaman yeryüzünde bozgunculuk yapmak da az önce mesela bahsettiğim Yecüc ve Mecüc ile alakalı okuduğum ayette müfsidune diye bir kelime vardı. Müfsidune kelimesinin kökeni fesede, fesat. Biz Türkçe'de de kullanırız bunu. Fesat çıkarma deriz. Fesat çıkarmak bozgunculuk olarak da Türkçe'ye çevirirken birçok yerde bozgunculuk olarak da çevirirler. Hasılı bu terminoloji, Kur'an terminolojisi bu adamlarda da mitolojilerinde de var baktığımız zaman. Dengeyi korumak, tekamülünü arttırmak. Az önce bahsettiğim Mau. Mau da ateşi getiren, bu arkadaşlara ateşi getiren bir varlık, yarı ruhsal bir varlık diyeyim ya da meleklere benziyor bu Mau biraz daha. Ateşi getiren dediğimizde aklıma direkt ne geliyor? Direkt işte Yunanistan, Roma mitolojisindeki, Yunan mitolojisindeki Prometheus geliyor. Ateşi insanlığa sürekli birileri getiriyor. Bir varlıklar tarafından ya da bu öğreniliyor değerli dostlar. Bir zamanlar ne oluyor? İnsanlar ateşe sahip olmadıkları için karanlıkta, sifiri karanlıkta yaşıyorlar ve yiyeceklerini pişirmeden yiyorlar, tüketiyorlar. Soğukta kışın sersefil oluyorlar. Bunu gören Mau bu insanlara çok üzülüyor arkadaşlar. İnsanlara üzülüyor, hallerine üzülüyor ve insanlara ateşi hediye etmeyi düşünüyor. Ancak bu ateş Mau'nun kardeşleri tarafından kabzedilmiş, korunuyor. E, dolayısıyla kardeşlerini aşması lazım ki bu ateşi alıp insanlara hediye edebilsin. Ateşi almak için gittiğinde kardeşleriyle arasında birçok mücadele geçiyor. Bu çok uzun hikayeler, birçok mücadele geçiyor. Ancak günün sonunda mücadeleler tamamlandıktan sonra kardeşleri Mau'nun cesaretine, azmine ve insanlar için, insanlara ateşi götürmek için yapmış olduğu bu mücadeleye hayran kalıyorlar. Ve diyorlar ki tamam arkadaş, biz sana ateşi veriyoruz, götür bunu insanlara ver ve insanlara nasıl kullanacaklarını öğret ki kendilerini yakmasınlar ve insanlara ateşi getiriyor. Yunan mitolojisindekinin aksine burada ne oluyor? Ateşi insanlara götüren Mau cezalandırılmıyor. Yunan mitolojisinde Prometheus ne olmuştu? Zeus tarafından, Titanlardan Prometheus cezalandırılmıştı değerli dostlar. Evet, şu an sorusu olan varsa arkadaşlar canlı yayındayız. Sorunuzu sorabilirsiniz. Son bir bahisten daha, bir Mau'nun bir hikayesinden daha bahsedip yayını bitireceğim ve bu arada sorusu olanlar sorularını sorarsa sorularını cevaplandırıp yayını kapatacağım değerli dostlar.
Evet, şimdi Mau'nun bir başka söylencesi var. Bu Yeni Zelanda Maori kabilesinde bir başka söylence var. Mau yıldızları seyrediyor, seyrediyor. Dünya üzerinden yıldızları seyrediyor. Çok meraklı, araştıran ve öğrenmeye hevesli bir varlık Mau. Yarı insan, yarı melek, ruhani güçleri olan bir varlık efsanelere göre, söylencelere göre. Ve bu seyirleri esnasında yıldızların dans ettiklerini ve kendi aralarında insanlar hakkında konuştuklarını işitiyor. İnsanların hayatlarına bu yıldızların etkileri olduğunu ve insanlar hakkında hikayelere sahip olduğunu düşünmeye başlıyor bunun ardından. Ve bu yıldızları yakalamak için bir plan yapıyor. Bir ok yapacak, bu okun arkasına bir ağ bağlayacak, gökyüzüne kadar bunu fırlatacak ve akabinde yıldızları yakalayarak yeryüzüne getirecek ve soru soracak onlara. Bunu yapabilmek için yıldızları çok yakından, daha yakınmış gibi görülür ya bazı yerlerde. Öyle bir yere gidiyor. Böyle bir göle, göl kenarına gidiyor. Orada bir ok yapıyor, bir ağ yerleştiriyor. Gökyüzüne atıyor bunu, ancak nafile. Bir türlü başarılı olamıyor. Gecenin geç saatlerine kadar gökyüzüne ok ve ağ atmaya devam ediyor değerli dostlar. Ancak başarılı olamıyor, gece boyunca yoruluyor. O yorgunlukla gidiyor ve dinlenmeye çekiliyor. Uykuya daldıktan sonra bir süre sonra kendisini gökyüzündeki yıldızların arasında yürürken görüyor. Kendisi gökyüzünde yıldızların arasında yürüyor. Ve bu yürüyüş esnasında da kendisini görüyor. Ancak bir ruh olarak görüyor yıldızların arasında. Kendisiyle konuşmaya başlıyor. Ve ruh olarak gördüğü kendisi Mau'nun yıldızların sırlarını açıklıyor. Diyor ki yıldızların insanların kaderinde etkileri vardır ve yıldızlar insanların şimdisi, geçmişi ve geleceğiyle ilişkilidir. Yıldızlarla onları yakalamaya çalışacağına, onlarla uğraşacağına, yıldızları anlamaya, yıldız ilmini öğrenmeye, bunu anlamaya ve bu sayede insanlara faydalı olmaya çalış diye bir nasihatta bulunuyor. Ve uyandıktan sonra artık yıldızların sırlarını öğrendiği için yıldızları yakalamaktan vazgeçiyor ve yıldızlarla dost oluyor, uyum içinde yıldızlarla yaşıyor ve yıldızların ruhani rehberliğinde hayatını devam ettiriyor. Yani baktığımız zaman Dogonların Batı Afrika'da yaşayan Dogonların Sirius yıldızına atfettiği, Sirius yıldızından bahsederken ruhani bilgelikle ilişkilendiriyorlar ve Sirius'tan birçok şeyi öğrendiklerini ileri sürüyorlar. Diğer bütün mitolojilere bakıyoruz, aynı şey var. Musevilerin, işte Müslümanların inandığı, yani semavi dinlere bakıyoruz, yine aynı mevzu söz konusu. Sirius gezegeni yani yıldızlar yine ruhani bilgelikle ilişkilendirilmiş ve Kur'an-ı Kerim'de de bir ayet de var mesela, ayete baktığımızda e, diyor ki ben size yıldızlarla yolunuzu bulmayı öğrettim diyor mesela ayette. Şimdi buna baktığımız zaman ilk açık anlamı, zahiri anlamına bakarsak ne görürüz? Der, deriz ki işte kutup yıldızına bakarsak işte kutupların yönümüzü buluruz şeklinde bir yorum yapabiliriz. Ancak bunun batini anlamı dışında, zahiri anlamı dışında batini anlamına bakarsak farklı yorumlarda yapabiliriz değerli dostlar. Aynı Sirius gezegeninde olduğu gibi. YouTube kanalımı takip ettiğiniz, takibe aldığınız, bildirimlerinizi açtığınız, YouTube'daki videolarımı beğendiğiniz ve yorumlarınızla destek verdiğiniz için teşekkür ederim değerli dostlar.